Değerli hemşerilerim, otuz bir Mart yerel seçimleri neticesinde seçimi kazanıp bu göreve geldik. Geldiğimiz günden itibaren Cevdetiye'de görevimize başladık. Değerli meclis üyelerimle beraber ve göreve başladıktan sonra bu belediyemizin yaklaşık iki buçuk milyon lira kadar borcu olduğunu gördük. Ve bir yıl içerisinde iki buçuk milyon lira olan borcumuz şu anda elhamdülillah bir yıl geçti ama dokuz yüz yetmiş üç bin lira olarak biz valiliğe sunduk bir yıllık faaliyet raporu göstergesinde. Değerli hemşerilerim, mümkünü dahilinde her ne kadar muhafet, muhalefet parti olsak da e, durmadık, durmayacağız. Ve sözlerimiz ve hedeflerimiz halkıma söz verdiğim gibi yapmaya, çalışmaya devam ettik. Ve bu bir yıl süre içerisinde ne yaptık? Cumhuriyet Mahallesi sakinlerine bir tane çocuk parkı oyun grubu yaptık ve açtık hizmetlerine, şu anda kullanılıyor. Koronavirüsü nedeniyle malum hizmetlerimize başladık ve hiçbir yerden yardım destek almadan hane hane girmediğimiz ev kalmamak şartıyla maske ve dezenfekta dediğimiz e, olayı gerçekleştirdik hamdolsun. Ve e, daha sonra Ramazan, mübarek Ramazan ayı sebebiyle hane hane dört yüz eve yardım kolisi dağıtmayı gerçekleştirdik. Şükürler olsun. Ve yine durmak yok diyorum. Yola devam. Ee, Esentepe villalarına yüzde yetmiş beşini tamamlamış bulunuyoruz. Altyapısının yüzde yirmi beşi kaldı. En kısa zamanda, en geç bir ay içerisinde orayı da faaliyete geçireceğiz. Ve Cevdetiyeli hemşerilerimden sağ olsunlar bana bu görevi layık gördüler, verdiler. Ben durmak yok, yola devam diyerek görevime devam edeceğim ve durmak yok, yatmak yok, gecemi gündüzüme katacağım. Cevdetiye için ne gerekse yapacağım. Şu anda inşaatı devam eden bir mesire alanı, at çiftliği içerisinde sosyal tesisler olmak üzere inşaatımız devam ediyor. En kısa zamanda, yaklaşık bir iki üç ay gibi zamanda orayı da faaliyete inşallah açacağız. Yaz nedeniyle sinekle mücadelemiz, ilaçlamamız başlamıştır. Artık yaz aylarında vatandaşımızın huzuru için, mutluluğu için, sağlığı ve sıhhati için bu görevimizi devam ettireceğiz yaz süresince. E, malum çiftçi ve hayvancı bölgesi olduğundan dolayı Cevdetiye'nin tüm E, her haneye sulama suyu dediğimiz boruların kısmen çekilmişti. Kısmen, kısmen çekilmeyen alanlara da bizzat hane hane evlerine kadar bu sulama suylarını getirmeyi gerçekleştirdik. Vatandaşımız huzur içinde inşallah bu yaptığımız başkanlık döneminde vatandaşımız da layık gördüğü sürece biz bu görevde duracağız. Rabbim Cevdetiyeli'nin ve Türkiye'nin yar ve yardımcısı olsun.